Merhaba. Ben Tim ve on üç yaşındayım. Son birkaç aydır ailemden çalıyorum. Tabii ki ilk başta bunu düşünmemiştim. Ailemin ihtiyacı olmayan, ortalıkta öylece duran şeyleri çaldığımı düşünüyordum. Ortalıkta duran ve daha iyi bir şekilde değerlendirilebilecek şeyler. Ama en iyisi size hikayeyi en başından anlatayım. Ailem aslında oldukça iyiydi. İklim eylemi kampanyası yürüttüğüm ve Afrika'daki bir yetimhaneyle ilgilendiğim için gurur duyuyorlardı. Dünyanın çok adaletsiz olduğunu ve gezegenimizdeki yoksulluk seviyesinin dayanılmaz olduğunu söylediğimde ailem benim fikrime her zaman katıldı. Onlara daha kötü durumda olanlara yardım etmek için daha çok şey yapmamız gerektiğini düşünüp düşünmediklerini sorduğumda bile benimle aynı fikirdeydiler. Başlangıçta çeşitli projeler için onlardan bağış istememe de her zaman açık oldular. Ancak zaman geçtikçe bana bir şeyler verme konusunda giderek daha isteksiz hale geldiler ve diğer ebeveynlerin bağış yapma sırası geldiğini söylediler. Sonra büyük bir tartışma yaşadık. Tartışmanın nedeni iklim gösterisi çağrısı yapan bir broşürün baskı masraflarıydı. Eksik kalan miktarı ailemin karşılamasını istedim ama paralarının olmadığını söylediler. Ben de o zaman bir şeyler satalım, satabileceğimiz ve hiçbirimizin ihtiyacının olmayacağı pek çok şeyimiz var dedim. Bu kadarı yeter. Eşyalarımızı satmayacağız ve yanılıyorsun. Onlara ihtiyacımız olabilir. Artık bu konuda bir şey duymak istemiyorum, dedi annem öfkeyle. Ama ben diye itiraz ettim ama babam da yeterince dinlediğini söyledi ve tartışma orada bitti. Birkaç gün sonra katıldığım Afrika yetimhanesindeki okulun çatısının bir fırtına nedeniyle yıkıldığını okudum. Yeni bir çatı için acil olarak paraya ihtiyaçları vardı. Ailemden isteyemeyeceğimi biliyordum. Daha önce hayır demişlerdi ve tekrar sorarsam sinirleneceklerdi. Oysa o kadar çok gereksiz eşyamız vardı ki onlara bunların hiçbirine ihtiyaçları olmayacağını kanıtlamak istedim ve yardımcı oluyordum. Okul, çekmecelerde ve dolaplarda duran gereksiz şeylerden çok daha önemliydi. Özel dersimden sonra evde yalnız kaldım ve bazı çekmeceleri karıştırdım. İçinde yabancı cins para olan bir cüzdan, uzun zamandır kullanılmamış bir fotoğraf makinesi ve bir altın para buldum. Fotoğraf makinesini ve altın parayı bir açık artırma sitesine koydum. Parayı bankaya götürdüm ve tıpkı kumbaramdaki bozuk paralar gibi bozdurdum. Parayı banka hesabıma yatırdım ve doğrudan yetimhanenin hesabına aktardım.
Fotoğraf makinesi ve altın para hemen satıldı ve hesabıma daha fazla para girmiş oldu. Bu parayı hemen gönderdim. Annemle babamın her çarşamba işten sonra büyük annem ve büyük babam için alışverişe gitmesi gerçekten çok elverişliydi. O günlerde okulumdaki benden daha yaşlı bir kızdan, Nina'dan evde ders alıyordum. Ancak daha sonra paketleri hazırlamak ve ailem hiçbir şeyi fark etmeden postaneye götürmek için hala yeterli zaman vardı. Ne yazık ki topladığımız para okulun çatısı için yeterli değildi. Ben de kimsenin kaybolduğunu fark etmeyeceği şeylere bakmak için eve döndüm. Bodrum'da babamın kayak takımlarını buldum. İki yıl önce geçirdiği kayak kazasından sonra artık kayak yapmıyordu. Ayrıca gardırobundaki çekmecelerden birinin en arkasında daha önce hiç görmediğim bir cep saati de vardı. Annemin gardırobunun en dibinde ayakkabı kutularının altında bir çanta ve ayakkabı buldum. Yepyeni görünüyorlardı ve onları da daha önce hiç görmemiştim. Telefonumla eşyaların fotoğraflarını çektim ve açık artırma platformunda satışa sundum. Kayak takımı, çanta ve ayakkabılarda epey para getirdi. En büyük sürpriz cep saatinin fiyatı oldu. Açık artırmada bin euronun üzerinde bir fiyata satılmıştı. Çok mutlu olmuştum. Parayı hemen Afrika'ya gönderdim ve her şeyi paketlemeye başladım. Kayak takımını evimizden aldılar. Alıcının çarşamba günü ailem her zamanki gibi alışverişteyken ürünü almasını sağladım. Ertesi sabah parayı bankaya götürdüm ve tekrar havale yaptım. Birkaç gün sonra okulun çatısını onarmak için yeterli para toplanmıştı ve bunda benim rolüm büyüktü. Çok mutluydum. Kısa bir süre sonra bir kurtarma gemisinin kaptanına dava açıldığını okudum. Kaptan bazı mültecileri boğulmaktan kurtarmış ve onları izinsiz olarak karaya çıkarmıştı. Bu maliyetli dava için acilen bağışa ihtiyaç vardı. Politikacıların Akdeniz'de boğulan pek çok insanı fazla umursamamalarına uzun zamandır sinirleniyordum ve bu konuda neden daha fazlasını yapmadıklarını anlayamıyordum. Yine dört bir yanı aradım ve tavan arasında rahmetli büyük annemden kalan her türlü eşyanın olduğu bir sırt çantası bulduğumda çok şaşırdım. Fotoğraflar, mektuplar ve aynı zamanda mücevherler. Büyük annemin bu mücevherlere artık ihtiyacı yoktu ve ailem de onlarla ilgilenmiyor gibiydi. Ben de mücevherlerin fotoğraflarını çekmeye ve onları açık artırmayla satmaya karar verdim.
Sonraki çarşamba özel dersim bitmişti ve Nina henüz gitmişti. Ama sesini evimizin dışında hala duyabiliyordum. Dışarı çıktım ve iki polis memurunun onunla konuştuğunu gördüm. Yüksek sesle hayır deyip duruyordu ve belli ki çok üzgündü. Kısa bir süre sonra annem ve babam geldi. Eve normalden çok daha erken dönmüşlerdi. Neler olduğunu anlamam biraz zaman aldı. Muhtemelen ailem evde giderek daha fazla şeyin kaybolduğunu fark etmiş ve Nina'yı hiç tanımadıkları halde tek şüpheli olarak görmüşlerdi. Onu suçüstü yakalamak için polise haber vermişlerdi. Koştum ve bağırdım. Hayır, durun! Nina'nın bununla hiçbir ilgisi yok. Ailem dehşete düştü. Nina'dan ve polisten özür dilediler. Sonra benimle uzun bir konuşma yaptılar. Büyük bir hayal kırıklığına uğramışlardı ama olanların sorumluluğunu üstlendiklerini söylediler. Her şeyi ayrıntısıyla bilmek istediler. Doğal olarak büyükannemin mücevherlerini hemen açık artırmadan kaldırmak zorunda kaldım. Anneme mücevherleri henüz satmadığımı söylediğimde çok rahatladı ve anılar hala çok acı verdiği için bu sırt çantasını büyükannenin eşyalarıyla birlikte ortadan kaldırdığını söyledi. Babam benim bunu hırsızlık olarak görmediğim için şok olmuştu. Bunlar senin eşyaların değil ve kendi eşyalarımızla ne yapıp ne yapmayacağımıza kendimiz karar veririz dedi. Sert bir şekilde. Çocukların bir okul çatısı ya da kitapları olmamasının ne kadar adaletsiz olduğunun farkında olsak da diye ekledi. Bizimle konuşabilir ve bizi ikna edebilirsin. Ancak bizi yok sayıp bizim adımıza karar veremezsin. Bu sadece hırsızlık değil, aynı zamanda çok saygısızca ve haksızca dedi annem. Üçümüz de üzgündük ve annemle babam hala tüm bunların ne sonuçlar doğuracağını düşündüklerini söylediler. Aynı akşam Nina'nın evine gittik ve ondan tekrar bizi affetmesini istedik. Ailem büyük bir hata yaptıklarını ve Nina'dan şüphelenmemeleri gerektiğini söyledi. Nina artık bana ders vermek istemiyordu. Bu da beni çok üzüyordu ama nedenini anlayabiliyordum. Ertesi gün ailem yaptığım davranışın üç sonucu olacağını söyledi. bir. Yılın geri kalanında harçlığımın üçte birinden vazgeçmek zorunda kalacaktım. İki. Annem ve babam konuşmamızdan hemen sonra odama gidecek ve benden değeri olan yedi şey alacaklardı. Bunları satacaklar ve parasını kendi seçtikleri bir kuruluşa bağışlayacaklardı. Üç.
Bundan sonra her hafta bir günün akşamını sadece konuşarak geçirecektik. Bizim için önemli olabilecek herhangi bir şey hakkında konuşacaktık. Oldukça şaşırmıştım. Annemler satacakları eşyaları seçmek için odama giderken ben oturma odasında kalmak zorundaydım. Kaykayım, atletizm kupam, büyükannemin küçük masa lambası ve dört futbol albümümle geri döndüler. Tüm bunlar artık kullanmadığım ya da nadiren kullandığım şeylerdi ama yine de onlara çok bağlıydım. Bunu kabullenmek zordu ama sanırım ailem de onlardan aldığım şeyler hakkında böyle hissediyorlardı. Her şeyi gerçekten de açık artırmayla sattılar ve elde ettikleri parayı genç suçlularla ilgilenen bir kuruluşa bağışladılar. Olayları onların bakış açısından görmeye başladım ve niyetimin iyi olmasına rağmen hatalı olduğumu fark ettim. Artık bir başkası için neyin önemli veya değerli olduğuna karar vermenin gerçekten zor olduğunu anlıyorum. Hikayemi beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve daha heyecan verici hikayeler için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.